Şimdi Nurullah Bey bana şunu söyler misin? Ona söyle.
İsmail deme, İsmail deme.
Anladım, İsmail'e söylemiyor diyor.
Tamam. İsmail deme. İsmail deme.
Bana şunu söyler misin Nurullah Bey? Nu- bir dakika bir, bir sakin ol ne olur ya. Allah'ım konuşamıyoruz ya. Nurullah Bey senin kızını eğer gerçekten...
Abla sen canlı yayını onunla yap bu saatten sonra bizi canlı yayına bağlama. Sen saat onlarla yap ya da canlı yayını.
Tamam Nur...
Ben şu saatten sonra canlı yayını...
Nurullah Bey sen de bir beni dinler misin canım? Dinlesene. Bir dinle ya. Sakin ol dinle. Al bir, bir medeni olun ya. Bana şunu söylesene. Faruk senin kızını benzin istasyonuna getirdikten sonra ölmek üzere olan bir insanın yanına neden sopayla gidiyor şu Faruk Efendi? Bana bir anlatır mısın lütfen?
Ben bir şeyden haberim yoktu. Hala aynı dönüyorsunuz ya. Ben bir şeyden haberim yok abla ya.
Ya haberin olmasa bile bununla ilgili fikrin yok mu? Fikrin de mi yok?
Duymadım abla. Hiçbir şey duymadım. Bir kez kendi yayında duyuyorum ya.
Peki Faruk'la konuşuyor musun sen şu anda?
Bir kez kendi yayında duyuyorum abla bunları ben ya.
Faruk'la konuşuyor musun sen, bana onu söyler misin lütfen?
Konuşuyorum.
E ne diyor Faruk'a sormuyor musun? Kardeşim elinde sopayla gitmişsin sen.
So, ben odun işi, odun işi daha duymadım. Evveli gün cuma günü duydum odun işini. Ben çalışıyorum abla.
Peki Faruk...
Ben o tele...
Bak Nurullah Bey sen konuşmak istiyorsun. Hatta şey, yukarıda olduğun için ekibime dedim ki lütfen aşağı insin e, ve orada biz canlı olarak görelim dedik. Sen yayında konuşmak istiyorsun. Birebir muhatap olan Faruk. Hat Biliyorum ama yayındasın.
Abla ben kaç gündür bağlamıştım. Bağlamamış gene beni siz.
Sen de tarladasın canım, yukarıdasın. Orada yayın olmuyor. Faruk neden yayında yok?
Ama abla geçen gün beni aradınız. Saat dört buçukta hazır ol dediniz.
Tamam.
Saat yediye kadar hazırladım, bağlamadınız.
Tamam şu anda da yayındasın bak. Şu anda yayındasın. Canlı yayında tartışma oluyor. Kızım bir şeyler söylüyor. O, o yüzden olmadık. Bana şunu söyler misin? Faruk neden yayınlardan kaçıyor? Ve senin kızın diyor ki belli bir yerden sonrası.
Ben bilemem abla. Ben daha eve şu anda yeni gideceğim daha abla.
Bak belli bir yerden sonrası bende.
Abla ben şu anda yoldayım.
Dinle dinle. Belli bir yerden sonrası bende. Ama abla diyor sonrasını bilmiyorum diyor. Faruk diyor İsmail'e ne yaptı ne oldu bilmiyorum ben diyor. Bu ne demek?
Ben bir şey bilmiyorum abla. Benim üstümde Allah var. Ben bir şey bilmiyorum ya. Ben şu anda Serendi'ye yola yoldayım bak.
E tamam öğrendin sor bir zahmet.
Ben yoldayım şu anda daha.
O zaman bir sor bakayım Faruk. Faruk şimdi.
Tamam ya, orada öğrenirim abla.
Bir sor elinde sopayla nereye...
Neye götürdün sorarım, onu da sorarım ya.
E senin kızın diyor ki ölmek üzereydi.
Abla.
Ben onu bıçakladım diyor, bıçakladım. Bak kız...
Abla tamam onu dedi yani, onu bana dedi. Ben dedi canımı kurtardım. Abla bir dakika tamam da adamın namusunu kurtarmasın abla ya.
Ya öyle olup olmadığını bilmiyoruz. Senin kızına bir istismarda bulunmamış. Ya Allah'a şükür öyle bir olay gerçekleşmemiş.
Abla o, o öyle olmasaydı benim çocuğum orada. Niye kaçırıyor ya?
Öyle bir olay, Seher diyor ki öyle bir olay gerçekleşmedi.
Benim kızımı kaçıramaz.
Beni oraya kaçırdı diyor. Ama kaçıracağı yer orası mı? O...
Adam söyleyip dur abla ya. Abla adam söyledi o gün bak. Seher söyledi benim namusum.
Söyleyeceğim. Seni de zor durumda bırakacağım. Seher'i de zor durumda bırakacağım. Şimdi bunu yapmak istemiyorum. Tutuyorum çeneme. Tamam, bana diyorlar siz sus Didem diyorlar. Bak ben benim de bir bilgi var. Madem öyle Seher niye onu yapmadı kardeşim? Ha? Açıklamayacağım. Yeri ve zamanı gelirse onu da açıklarım ama sinirlendirmeyin beni yani canım. Ben orada ne olduğunu bilmiyorum. Bir istismara uğradıysa da ölmek üzere olan bıçaklamış bir insan varsa da jandarmayı arayacak, diyecek ki kardeşim bu insan bana istismarda bulundu. Ben de bıçakladım, gelin burada beni de alın onu da alın. Heh, bunu niye yapmıyor? Niye Faruk arıyor? Niye Faruk arıyor? Üstü başı neden kan? Montu nerede? Nerede Nurullah Bey? Faruk sana ne anlatıyor? Faruk sana ne anlatıyor? Bak sen, Faruk senin kızını bir belaya da çekmiş olabilir, farkında mısın?
Abla ben bir şeyden haberim yoktu mesela.
Artık var.
Benim, benim
Artık var. Ya, ya Seher, Seher gerçekten suçsuzsa, Faruk onu bir bataklığa sürüklüyorsa, neden senin kızının telefonunu, bak sen o kadar İsmail ölmüş gitmiş bir adam konuşamıyor.
abla çıkacak yarından sonra çıkacak abla ya.
Sen hiç Faruk'a sormuyor musun? Bu kadar çok konuşuyorsun madem. Sen benim kızımın telefonunu neden İsmail'e verdin diye Faruk'a sordun mu sormadın mı acaba?
Abla ben ki telefon numarasını bilmem neyi yanında canlı yayında duydum.
E sormuyor musun? Konuşuyorsun Faruk'a.
Ben ki abla bir sefer doğru yok abla konuşmadım.
Nurullah Bey sormuyor musun?
Sadece e, muhabbet bile yapmadım.
Ne muhabbeti? Senin kızının telefonunu başka bir adama veriyor. Senin kızın bir çocukla konuşuyor.
Ben işte yanında canlı yayında öğrendim abla.
Olay Faruk gidiyor. Bak Faruk gidiyor.
Telefonu verdiğimi canlı yayında öğrendim.
Bak Nurullah'cığım Faruk gidiyor, ondan yüz bin lira para alıyor. Kızım burada öğrendi. yüz bin lira para ortada yok.
Ben, ben de yanında duydum abla.
Bir ceset var.
Yüz
Bir ceset var. Senin kızın da İsmail'le konuşuyor. Faruk'a demiyorsun ki sen benim kızımın telefonunu nasıl verirsin o adama?
verdiğini yemin ediyorum sana.
Git sor. Madem git sor. Git.
Namusumun ırzumun üzerine yemin ediyorum telefonu verdiğini yeni duyuyorum.
Git ay, bak yayından sonra da Faruk de sen de bu yüz bin lirayı niye aldın kardeşim? Tamam mı? Sana da bir sürü şey okuyacak da arkasından sen benim Seher söylüyor benim telefonumu diyor. Ona verdi diyor. Bu çocuk da evlen, bu iyi bir çocuktur demiş. Demedi mi Seher?
Evet.
Heh, bu kadar basit. Allah sana ne dedi? Ne dedi? Baban duysun. Ne dedi Faruk sana? Söyle bakayım.
Ee, Faruk abi dedi e, iyi çocuk, efendi çocuk, e, ailevi e, maddi durumu iyi, evlen falan. Ben bunu açık açık bak. Bana söylenen her şey söyleneyim bak.
Baban diyor, baban duymadım diyor. Tarladayım duymadım diyor. Babana konuş ya, çekildim ben aradan.
Tamam da öyle dedi de bana ne demedin?
Ne dedi sana? Ha, sor, ben çekildim. Baban soruyor. Hadi sen babanla konuş. Baban haklı bir soru.
Tamam da benden niye dedim? Niye bana madem baba dedin?
Ağlama, senin arkanda ben varım. Ne cezası varsa ben senin cezanı ben çekerim.
Benim bir suçum yok.
Senin boynun kavan dik dur, sen dik dur. Arkanda ben varım.
Benim bir suçum yok baba. Benim bir suçum yok.
Onlar orada ne kadar langırdarsa langırdarsa arkanda ben varım.
Benim bir suçum yok baba. Her şey çıkacak zaten ortaya. Er geç adalet yerini bulacak zaten.
Çıkacak kızım, çıkacak.
Er geç adalet yerini bulacak.
Adalet yeri bu. Ben devleti kesti bağırmak acımaz.
Er geç yerini bulacak her şey.
Devleti kesti bağırmak acımaz.
Er sonunda her şey ortaya çıkacak.
Onlar orada ne kadar langırlarsa langırlasın.
Her şey çıkacak ortaya bir gün.
Ha.
Her şey çıkacak ortaya.
Benim onun parasına puluna ihtiyacım yok.
E valla Faruk'un varmış yani.
Ben de
Adamın benzin istasyonu var. yüz bin liralık arabaya biniyor. Adamın benzin istasyonu var. Servis şoförlüğü yapıyor. Senin olmayabilirmiş, bilmiyorum var mı yok mu ama Faruk'un varmış. O zaman Faruk'a söyler misin? Ortaya çık. Gerçekleri söyle der misin?
abla benim de var her şeyim. Benim de var iki tane traktörüm. İki de bir taksim benim de var. Tarlam da var. Yedi ton tütünüm de var evde. Yedi ton tütün bugün bitirirler abla.
Allah aşkına kimsenin rızkına ihtiyacımız yok. Bizim kendi çalıştığımız, kendi alnımız tenimiz yetiyor bize.
Kimsenin parasına puluna ihtiyacım yok.
Allah aşkına kendi paramız, maddi durumumuz iyi. Kendi durumumuz yetiyor bize.
Benim kimsenin parasına, e, puluna ihtiyacım yok. Kendi kazancım yetiyor. Ben yirmi gün çalıştım, seksen milyar para kazandım.
Bak Nurullah Bey, senin kızın aslanlar gibi gelip burada bütün sorulara yanıt veriyor.
İhtiyacı varsa ben ona veririm.
Bir yere kadar yanıt veriyor. Sonrasında diyor ki bu sorunun yanıtı bende değil Faruk'ta diyor. Sormuyor musun sen madem kızımın telefonunu bu kızı e, bu oğlana verdin. O zaman kızımı yayında yanlış yalnız bırakma, bütün sorulara bir yanıt ver diye. Bu Faruk'a söylemiyor musun?
Abla soracağım yarın. Sen, yarın savcılığa da varacağım.
E, sor sor, ben de soracağım. Ben de sormak istiyorum.
Yarın savcılığa da, savcılığa da soracağım, ona da soracağım abla.
Niye kaçıyor yayınlardan? Neden neden?
Ya, yarın sav, yarın, yarın savcılığa da varacağım abla.
Neden kaçıyor? Elinde sopayla ölmek üzere olduğunu, sen Faruk oradan şey yaparken, olay yerinden ayrıldığında, Faruk'u aradığında kendi hayatına son verebilir ya da ölmek üzere olabilir, ben onu bıçakladım diye söyledin mi söylemedin mi?
Hı hı. Ee, orada değil de e, olay yerinde değil de hani uzaklaştıktan sonra söylemiş olurum.
Söyledin.
Evet.
Sen bunu söyledikten sonra ölmek üzere olan bir insan için, yani e, bir insanın yanına sopayla neden gider Seher?
Ablacığım bak. Ablacığım bak, farklı olan farklı Faruk abi de olan soruyu ben size cevap veremem.
Ha ben bir fikrim vardır.
Bir fikrim nasıl olabilir abla? Ben içerideyim zaten. Benim nasıl fikrim olabilir?
Şimdi izledin gördün ama haberim var, haberim var.
İşi gördüm, yayında gördüm. Yayında gördüm.
Peki ne düşünüyorsun?
Abla ne diyebilirim ben? Ne düşünebilirim? Ha, düşünün ne diyebilirim? Adam alıp sobaya gitti ben ne diyebilirim? Faruk abi bildiği cümleyi ben ne diyebilirim burada?
Peki yarım saat otuz dakika boyunca bu adam ortada yok yok.
Her şey bana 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 soruyor. Bak haklısınız bak. Ablacığım bak haklısın ama ben ne diyebilirim yani?
Gelmiyor. Karısını senin yanına gönderiyor.
Bak karısı Didem ablayla biz içerideyiz zaten.
Kıyafetini değiştiriyorsun. Kıyafetini değiştiriyorsun.
Evet.
Sonra tam arabaya biniyorsun. Onları da ekranlara getireceğim. Sonra tekrar Faruk diyor ki, çünkü Faruk seni aradığında, seni aradığında Bence Faruk cesedi bulmuştu.
Her şeyi getirin abla bak. Bilmiyorum ablam, sorsunlar bak.
Çünkü neden sana tekrar o kıyafetleri giy diye sana söylüyor biliyor musun? O kanlı kıyafetleri tekrar çıkarıyorsun ya.
Hı hı. Hı hı.
O da ağır bir travma. Faruk diyor ki sana, çünkü o sırada cesetleri, cesedi buluyor ve sana diyor ki hemen diyor kanlı kıyafetleri giy buraya öyle gel diyor.
Saygı duyuyorum ama düşünce. Bağlansın, konuşsun. Ben dediğim gibi ben hala burada anlatabildiğimi anlatıyorum bak.
Sen o Nurullah Bey, bana şu sorunun yanıtını verir misin? Senin kızın büyük bir travmayı e, yaşamış. İddiasına göre yaşadıysa çok üzgünüm bir kadın olarak. Ama ya yaşamadıysa, senin kızın benzin istasyonuna geliyor. O kanlı kıyafetleri Faruk çıkarttırıyor. Karısını oraya gönderiyor. Daha sonra arabaya biniyorlar, Faruk bir daha arıyor. Git diyor, kanlı kıyafetleri giy öyle yanıma gel diyor. Sence Faruk İsmail'in cesedini buldu mu bulmadı mı?
Abla benim ben ki abla ben ki şeyleri yanında duyuyorum daha, siz de duyuyorum.
O da, o da öyle ona takıldı.
Belki konuşmalarınızı yanında duyuyorum ben daha.
Faruk senin kızının kıyafetlerini bir giydiriyor, bir çıkarttırıyor, bir daha giydiriyor. Neden?
Abla ilk kez duyuyorum yanında, siz de canlı yayında yeni duyuyorum daha.
Tamam. Tamam, ben şimdi açıkladım sana. Bunu neden yaptı Nurullah Beyciğim?
Bilemem ki abla neden yaptığını.
Sence neden yaptı? Çünkü cesedi önceden bulmuş olabilir mi? Ya da yaralı olan bir çocuğu,
Abla zaten orada kaç dakikada orası orası kolay gelir, nasıl varacaklar on dakikada?
yani ya da çocuğun cesedini bulup ondan sonra ben Seher'i kurtarayım deyip çocuğu ağaca asmış olabilir mi?
Abla zaten seher o seher o seher arı onu ya.
Ne anlamadım.
Abla bir vatandaş bir vatandaşı kurtaramaz mı?
Ya çocuğu kurtarmamışlar ki, ambulans aramamışlar, jandarmayı aramamışlar. Çocuk ölmek üzere olan bir çocuğun cesedini, pardon ölmek üzere yaralı halde astıysa Faruk ne olacak?
Abla zaten çocuk oradan kaçma aramış zaten yüz aşağı. O tepeden yüz aşağı kaçmış. Sizin dediğiniz gibi direktmen onlara fare aramış. Korkusu da beni aramamış.
Seher, sana bir kez daha düşünme fırsatı veriyorum. Bir şey bilerek soruyorum. Sen bıçakladıktan sonra çocuk zaten ölmek üzere. Dereye mi gittin?
Dereye gittim abla.
Yukarı mı çıktın?
Dereye gittim.
Bir şey bilerek soruyorum.
Ablacığım bir şey bilerek soruyorsunuz. Bak farkındayım.
Sen benim neye, neyi bilerek sorduğumu biliyorsun.
Ben dere yatağından doğru gittim. Dere yatağından gittikten sonra ondan sonra e, asfalt gibi bir şey çıkıyor karşına. Ondan sonra zaten direkt gittim ben. Ondan sonra zaten aradım. Aa, er, kendi kıyafetlerim vardı.
Üzerinde ne vardı? Tarif et.
Ee, yeşil sivit, e, pantolon, ayakkabı.
Seher bir daha soruyor.
Ablacığım dere yatağına doğru gittim. Dere yatağına doğru gittim.
O zaman Faruk'la buluşup olay yerine mi gittiniz hemen?
Eğer hayır, petrole gittik. Petrole gittik abla.
Petrole gittik. Petrole gittikten sonra dediğim gibi eşi geldi. Üstümü değiştirdik. Oradaydım ben. Ofisin içindeydim.
Faruk arabaya seni aldı. Sen arabaya oturdun.
Evet.
Arabada ne var?
Bir arabada hiçbir şey yoktu. Ben aktarmadım. Sadece o an şokun hani ben sadece arka oturdum, oturdum. Hani Faruk abi konuşuyor, e, eşiyle aradı işte eşiyle falan konuştu. Devam ediyor.
Arabada ne var Seher?
Bilmiyorum.
Hatırla. Yanında çantan olduğunu biliyorum. Başka ne var?
Çanta vardı ya.
Başka ne var Seher?
Bir de bıçak vardı.
Bir daha soruyorum. Sen bıçakladıktan sonra yukarı mı gittin?
Hı hı. Aşağı dere yatağına. Dere yatağına gittim abla.
Arabada ne vardı? Faruk seni bulduğunu üzerinde ne vardı?
Üstümde kıyafetler vardı, çanta vardı işte bıçak vardı cebimde.
Hangi kıyafet vardı?
Yeşil. Yeşil sivit vardı, pantolon vardı, ayakkabı vardı.
Emin misin?
Eminim.
Elimde bir görüntü var da
Vardır ablam yayından.
yayınlayacağız.
Her şey açayım ben. Her şey açayım Didem abla.
Biz de her şeyi yayınlayacağız.
Her şey açayım ben Didem abla.
Peki Seher her şeye çıkmış ama yarın devam edeceğim.